Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün sizlerle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Zero'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bildiğiniz gibi Zero'ya <laughs> son zamanlarda hiçbir şey gelmiyor. Bir dakika lan, şunu şuraya. Son zamanlarda Zero'ya maalesef hiçbir şey gelmiyor. O yüzden de ki zaten Zero YouTuber'ları bu şekilde de bitiyor yani, gidiyor. Zero videosu çekenler falan gidiyor. Yani güzel bir oyuncular falan getirdiler. Tekrardan şu kanserleri bir düzeye bir soksalar çok güzel olacak. Ama olmuyor işte, görüyorsunuz. Bir dakika, en son bir yorumlarda bir şey görmüştüm. Onunla galiba şurada bir şey maçı yapıyor muydun? Neydi? Yok. Yanlış okumuşum, bir dakika. Evet, burayı zaten boş geçiyoruz. Yapacak bir şey yok. Takım böyle. O yüzden de işte görüyorsunuz. Yapacak daha ne yapabilirim ki yani? Yani yeni transferi ben getiremem yani. Zero'ya bırakıyorum. Bir yıl başında bir çok güzel şeyler geldi. Bir böyle bir beleş transferler falan filan. Hepsi havada uçuştu, sonra puf oldu gitti yani hepsi. Bir sadece bir yıl başında güzeldi, o kadar. Yıl başında kanser döneminde falan, Rising Sun döneminde bu oyun da güzeldi ama şimdilerde biraz zayıfladı. Oyun biraz tükendi yani, birazcık da olsa tükendi. Hayır diyeceğim, yeni yeni oyuncular getirin. Bunlar yani al sana kızlar yani, ne yapacağım bu kızları zaten vermiyor da bile. Vermiyor da bile iyi, Allah'tan gelişimimiz var. Oyun kasmıyor. Ha, çok güzel kasmıyor be. Hatta çok güzel. Ben 10. Ha, anladım onu. Evet, çok güzel hatta. Matsuyama alır ki onu. Bir dakika, Nitta Reis yapar şovunu orada. Yani yapacak pek bir şey yok bu oyunda. Sadece lig maçları yapabilirim ki bunu da zaten Zero videosu <laughs> izleyenler için çekiyorum. Yani Dream Team'de gelecek, Zero da gelmeye devam edecek. Böyle gideceğiz yani. Ama işte böyle bir oyunun etkileşimini çok böyle bir güçlü tutsalar çok daha iyi olacak yani. Oyunun etkileşimi çok azaldı. Yani bu videoda Zero'ya isyan <laughs> video. Tamam, şaka, neyse. Yani aslında yeni yeni şeyler gelse daha fazla izleniriz de şu Zero videosu falan çekenler kısmında daha fazla izleniriz ama işte görüyorsunuz yani. Yeni hiçbir şey gelmiyor. Aha, yeniden vuruyorlar. Bu sefer alır mı? Yok, yine <laughs> alamadı. Ve yine gol yediler galiba. Renk bende çünkü. Evet. Yani işte yeni yeni transferler gelse işte ne bileyim o bu şu bunlar gelmeye devam etse çok güzel olur. Hadi lan bir Kazu Reis vursun.
Tekrardan niye bir kanser furyası gelmesin değil mi? Kanser furyası gelebilir. Hayır yani bizim Serdar bile oyunu bıraktı o derece. Hayır o adam bile şu oyunu bırakıyorsa yani oha lan aldı harbiden tackle'lı. John T mi lan bu yoksa şey mi? Gentle mı? Oğlum aha Gentle. Ay amına koyayım. Aha Napo'ya vurdurduk. Napo vurdu. Yani gol olma. Oha 200K ne? Oğlum bu hangi kartı? Ama Reis 651K atıyor. Ve şu son zamanlarda da kendi hesabını satma durumları var ki ben yani şu YouTube'u bırakmayı düşünürsem bıraktıktan sonra niye olmasın yani satmayı düşünebilirim ama yani YouTube'dayken şimdilik öyle bir söz konusu yok. Evet. Aha gol yedik diyecektim ki. Heh, attır çalımını Pierre Reis. Tamam Misaki Reis zaten çalım konusunda bir uzman. Aha. Sen mi durduracaksın lan? Üf, Reis'e bak nasıl vuruyor. Kazu Reis. Üf. Ama düşürüyor işte. Kaç düştü? Renk bendeydim oğlum. Oğlum bayağı düşürüyor ha bu da. Hatta bayağı bayağı düşürüyor o derecede. Gazu Reis. Attırdı pasını. Evet, bu videoda biraz susmuş olabilirim. Ben de anlamıyorum niye sustuğumu yani. Bir oyuna bir daldım gittim. Ben de anlamadım niye. Evet, sizinle şu an sohbet etmeliyim. Ama yani görüyorsunuz yeni gelen bir şeyler yok ki üzerinde sohbet edeyim falan. Ve siz de benden zero videoları istiyorsunuz yani. Böyle ben de boş boş böyle bir lig maçları yapmayı da yani yaparım. Niye olmasın? Ama işte böyle aha, <laughs> sen vurursun şeyi. Kontrı vurursun. Hayabusa şutu. Tamam, ilk maçı yendik. Yani aslında güzel güzel şeyler de öğretebilirim ama yani zaten sıfırdan Çin'i diye bir serim bile var yani o derecesinde yani. Daha ne öğretebilirim diye düşünüyorum. Kendime içerik falan çıkarmaya çalışıyorum. Yok yani.
Yeni hesap açsam onu da kasmaya üşenirim. Çünkü bayağı 700K'ya geç, 600K'ya geçmiş 4 tane hesabım var yani şimdi. Olaya zaten istatistikler falan, istatiks. Ha anasını istatik her ne iş işte o konudan bakarsak yani yapmam pek bir imkanlı değil. Bir dakika, adamda Counter Hyuga gördüm var ya. Counter Hyuga belamızı bile sever o derecesinden. Aha, bloğu yap reis sen. Şuradan hemen basalım şunu. Ishizaki reis. Hadi lan Nitta, atarsın sen şu golü. Sen bu golü atarsın. Hadi. Uç. Razor Fiend. Nani. Oba oba. Bir de bu ha renk de onda. Öf, oğlum kıyasıya mücadele diye buna derim. Adam bildiğin counter'ları dizmiş. Harbi diyorum, counter'ları dizmiş. Aa, bu da %50 düşürüyordu galiba. Al sana %50. Bir dahakine alır bunu. Oğlum bayağı tehlikeli takım. Bir de bunun karşına bir yumrukçu falan gelse belasını bile şey yapar. O derece yani. Evet, şu sıralar birazcık bir Dream Team'e bir ağırlık vermiş gibi görükse de aslında öyle değil yani. Bu gol olur kesin. Bu gol. Ama bir dakika, renk bende ya, gol olmaz. Ama ona rağmen 400K'yı çaktı valla, bir de renk eşit olsa belamızı bile şey yapardı. Attırdık Nitta'ya çalımımızı. Jitosun. Kime attı? Oba. Aha, gel sana bir counter çakayım dedi resmen Hyuga. Al işte. Yeşil kalecilerin belası Hyuga. Oha, 910K ne? Abi bir de bunun tususu var bir de. En kötü tarafı da bir de tususu var. Yani o kadar da boş değil. Bir de tusu başımıza bela olacak.
Baba baba Diaz'a bak. Sen de at reis, sen de at. At sen de. Şu bir aralar bir şey çıktı. Furyası çıktı. Neydi lan o? Oğlum Rise of Furyası çıktı. Yani işte her bir YouTuber dedi işte Rise of ağırlık vereceğiz falan filan. Yani Rise of pek bir şeyleri göstermedi. Hatta şimdilerde Rise of atan bile yok o derecesinden. En azından bizim Türk YouTuber Zero, Zero diyorum ya yine. Rise of çekmiş olanlar arasında da Zero artık yani ipleri saldı yani. Oyunun storiesi çok güzel bak, ona bir şey diyeni zaten yani oyunun storiesi çok güzel ama gelip de bana online falan dersen yok, zaten online çok kötü. Yani inşallah yakın zamanda düzenlerler de güzel oyunlar çıkarırlar bizimkiler. Yani bence paranın karşılığını alamadı. Bir 100 falan olsaydı, 100 lira, 100 liradan falan olsaydı yani yine derdim de ama 260 liradan falan başlıyordu. Fiyatları bence değmez. Tabi zaten alanlar da değmeyeceğini biliyor ama o sıralar biraz da Club bir böyle bir sıçtı oyunun içine. Ama şimdilerde de görüyoruz ki yine Club haklı çıkıyor ve Rise of'a tamamen kapağı bastı zaten. Rise of'a. Oğlum maçlar ne geç bitiyor lan. Kaç dakika <laughs> oldu? 11 dakika oldu bile şimdiden. Evet, videoyu burada bitirebilirim çünkü daha Dream Team videosu çekeceğim. Takımın son hali bu. Yeni gelen hiçbir şey yok. Görüyorsunuz zaten niye söylüyorsam. Yeni gelen hiçbir şey yok. Böyle tamamen takım. Bir dakika, şurada bir tane tusu vardı. Nerede o? Counter'lı. Ha işte şu. Şu tusu çok güçlü diyorlar. Öyle mi gerçekten? Oyunun yani en güçlü şutunu bu çekmiş de ben buna da counter ekledim ama şimdilik bir ekmeğini <laughs> yiyemedik bu counter'ın. Hatta hiçbir ekmeğini yemedik yani o da aslında bir dakika. Şuraya Jito'nun yerine alsam, orta sahada çok güçlü birini alsam öyle de olabilir la aslında, bu şunun counter'ını kullanabilmek adına. 819 ama Tusu'yu da defansa koymazsın. Tackle da var da yani. <laughs> Aslında o fantaziyi de sonraya bırakmak lazım. Neyse, bunları falan sonra yaparız. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ben sizi like atmayı olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.